Mıstık ile Tommy. Evet arkadaşlar, bugünkü programımız organlarla ilgili. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İyi seyirler. Kalp. Kalbin görevi vücutta kan depolamak ve diğer organları beslemektir. Kalp vücudumuzda atar durur ve gece gündüz yorulmaz. Akciğer. Akciğer vücudumuzda solunum sistemini kontrol eder ve burnumuzdan hava gelmesini sağlar. Beyin. Beyin soruları cevaplayan bir akıl deposudur. Ayrıca öğrendiklerimizi aklımızda tutmamızı sağlar. Böbrek. Böbrek yediğimiz sıvıları idrara dönüştürerek vücuttan dışarı atar. Böbrek ayrıca sıvıyı da temizler. Bağırsak. Bağırsak yediğimiz yemeklerin proteinlerini ve vitaminlerini kana gönderilmesini sağlar. Bugünlük programımız bu kadar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Diğer videolara bakmayı unutmayın.